İyi geceler arkadaşlar. Konu Tuğçelik. Tabii şu anda ben bilançoyu değerlendirmeyeceğim. Bilanço değerlendirmeyi daha sonra tarihlere bırakıyorum. Arkadaşlar, Tuğçelik grubuna da sonsuz sizin huzurunuzda gruba teşekkür ediyorum. Ve borsa yatırımcıların bu tür şirketlere lütfen istirham ediyorum. Beni izleyen, bana güvenen, beni takip eden arkadaşlara özellikle istirham ediyorum. Bu tür şirketlere elektronik posta marifetiyle ki vereceğim, teşekkür edin. Muhasebenin ilkelerine, kendilerine, yatırımcıya, kamuoyuna duymuş oldukları saygı ve sadakata binaen bu tür şirketlere şeffaf olma yolunda adım atmaları veya olmaları doğrultusunda lütfen teşekkür edin, onure edin. Şimdi bazı yerleri ben burada bypass yaptım. Şöyle ki densizin birisi çıkar, densizin biri çıkar, durumdan vazife çıkartabilir, tutar, gereksiz işler yapmaya kalkar. Aslında bir şey yok, bir şey olacağını zannetmiyorum ama kaş yapayım derken göz çıkartmış olmak da istemem. Dediğim gibi hani delinin biri kuyuya taş atar, 40 tane akıllı çıkartamaz misali, tutar bir densizin biri çıkar, var çok. Şirketi zan altında bırakacak bir takım ifadeler kullanır veya şirketi sıkıntıya sokmaya kalkar. Gerçi bir şey yok ama ben önlem alayım. Çünkü yaptığımız iş son derece sorumluluk isteyen iş arkadaşlar. Daha önceki gösterdiğim gibi şirketin ithalat giderleri ve ihracat gelirlerinin kamuoyu ve yatırımcı nezdinde paylaşılması hususunda aynı gün geri dönüş yaptılar arkadaşlar. Sabahtan Mesajı attım elektronik posta marifetiyle. Öğleden sonra hemen dönüş yaptılar. Öncelikle şirketimize göstermiş olduğunuz ilgi için teşekkür ederiz diyorlar. İhracat giderlerimizi genel yönetim giderleri ve pazarlama satış giderleri altında tutmaktayız. Bu zaten dipnotlarında var. İhracat giderleri ve gümrük giderleri diye. Ve mesajın içeriğine binaen geri bildirimleriniz için teşekkür ederiz. Konuyu yetkili mercilere iletmiş olup gelecek bilançolarda ilgili durumu geliştirmeye gayret göstereceğiz. İşte bu. Yani mesajın içeriğine baktılar, talebe baktılar. Talebin yerine getirilmesi hususunda geçerli belgeye, resmi gazeteye, norma baktılar. Bunun şirkete ayrıca bir katma değer sağlayacağını gördüler ve ilgili yetkili merciler tarafından görüşülerek bu durumu önümüzdeki dönemlerde geliştirmeye çalışacaklarını geri dönüş yapmışlar. Arkadaşlar böyle şirketlere güvenmeyeceğiz de hangi şirketlere güveneceğiz? Vermeyeceğim diye ayak diretene mi? Resmi gazete orada olmasına rağmen, o norm orada olmasına rağmen vermeyeceğim diye direten şirketlere mi güven duyacağız? Son derece şeffaflık konusunda yatırımcıya hizmet eden şirketlere mi güveneceğiz? Bilançosunu inceleyeceğiz. Bilançosunu da inceleyeceğiz. Zaten bu tür şirketlerin bakın şeffaf olabilme eğiliminde olan şirketlerin bilançoları kötü değil arkadaşlar. Dönemsel, mevsimsel zaman zaman eksiklikleri, noksanlıkları olabilir. Zayıf tarafları olabilir. Ama bu tür şirketler kendilerini çok çabuk o zayıf noktalarına güçlendirici adımlar atmasına gayet iyi başarabilen bir şirketler.
Peki bu şirketlere nasıl ulaşacağız arkadaşlar? Onu da göstereyim. Şurada. Bakın KAP'ın kap.org.tr resmi web sayfası. Girdiniz mi buraya? Şurada yukarıda şirketler bölümü var. Biz şirketleri bastığınızda alfabetik sıraya göre burada şirketler geliyor. Mesela Tuğçelik'i T'ye basıyorum. T harfindeki borsada işlem gören şirketler buraya çıkıyor. Borsa koduna göre bakın Tuğçelik Alüminyum. Hemen bastığınızda ismine şirketin burada bağlantı kurulacak yetkililerinin diğer şirketlerde de aynı şekilde adresleri geliyor. Elektronik postaları ve telefonları geliyor arkadaşlar. Şirketlere bilgilerine bu şekilde de ulaşabiliyorsunuz KAP yöntemiyle. Hala borsada yatırımcı olup KAP'ın sayfasına girmemiş arkadaşlar var. Yazık. Yani benim onlara şiddetle tavsiyem, borsa sizin tasarruflarınızı değerlendirebileceğiniz bir yatırım aracı değil arkadaşlar. Yani KAP'ın sayfasını daha ziyaret etmemiş borsada yatırımcılık yapan bilemiyorum. Yine şimdi bir arkadaşımız bir şirketi talep ediyor analiz için. Burada defalarca tepindim. Dedim ki bu arkadaşın ithalat ve ihracatı var mı? Kendisine yorumlarda okuyabilirsiniz. İthalat dedi, giderleri yani ithalat ve ihracat yaptığını biliyorum dedi. Evet ama ek bilgilerde de bulamadım dedi. Şimdi sen ek bilgilerde bulamadıysan kim soracak bunu şirkete? Sizin yerinize birileri mi soracak? Sen niçin sormuyorsun? Şimdi ben şirketi değerlendireceğim. İyi dersem alacaksın. Kötü dersem almayacaksın. Ahmet değerlendirecek. O iyi derse alacaksın. Kötü derse almayacaksın. Veya hepimizin işte 10 kişiye sordun. 6 kişi iyi dediyse, 4 kişi kötü dediyse 6 fazla geldi, alacaksın. Arkadaşlar borsada böyle bir yatırım modeli yok ya. Yapmayın, ne olursunuz yapmayın bunu.
Yani şirketlerle siz iletişime geçebilin artık. Hangi haklara sahip olduğunuzu artık bilin. Ama bunu yaparken de lütfen üslubunuza, tarzınıza da çok dikkat edin. Ben sosyal mecrada görüyorum. Yani o şirketlerin yönetimleri, sahipleri onları muhakkak okuyor. Çok iyi insanlar görmezden geliyorlar, muhatap almıyorlar. Bakın yemin ediyorum ayağınızdan donunu alırlar. Hani çıkar bir gün birisi kızar, küfür kafirleri görür, ayağınızdan donunuzu alırlar. Yapmayın bunları. Yani sen şirketten zarar ediyorsun, ben burada bir değerlendirme yapıyorum. Benim bu değerlendirmeyi yapabilecek vasfımı, sıfatımı, eğitimimi, tecrübemi sen hiç göze almıyorsun. Ağzım laf yapıyor diye benim değerlendirmemle hisse senedi alıyorsun veya satıyorsun. Sonra zarar ediyorsun, ver yansın patrona. Ha, bu işin eğitimini çok iyi almış, hatta bu konuda eğitim veren insanları da ben görüyorum. Akademisyenleri de görüyorum. Bir gün onlara da geleceğiz. Bir gün onları da konuşacağız. Yani tuhaf tuhaf şeyler oluyor arkadaşlar. Bence hiç kimsenin değerlendirmesine ihtiyaç duymadan, buna gereksinim duymadan bu değerlendirmeyi kendiniz yapabileceğiniz seviyeye gelmek için yatırım yapın. Buna yatırım yapın arkadaşlar. Bu son derece keyifli bir iştir. Bu son derece zevkli bir iştir. Bu o kadar da zor bir şey değildir. Gözünüzde büyütüyorsunuz. Gözünüzde büyüdükçe yapacağınız şeyi yapamaz. Yani özgüveninizi yitiriyorsunuz arkadaşlar. Özgüveninizi. Evet. Ben şirketin elektronik posta adresi de burada arkadaşlar. Patlatın arkadaşlar.
Elektronik postasını teşekkür yağmuruna tutun bu tür şirketlerin. Sabancı, Tuğçelik, yani bu tür şirketleri ben sizlerle paylaşacağım. Hiç olmazsa onları da moral ve motivasyon vermiş oluruz. En azından bu işi vermemekte direnenler kendilerini yeniden gözden geçirirler. Yatırımcının onlara bakış açısıyla bu tür şeffaf olan şirketlere bakış açılarını kestirirler. Ha, onların umrunda olur olmaz. O ayrı konu. Ama bir gün olacaktır. %100 olacaktır. O umurlarında olduğunda zaten iş işten geçmiş olacak. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi geceler diliyorum.